Yağ Efsaneleri başlıyor.
Yağ efsanelerinden merhaba sevgili seyirciler. Serdar Bostancı ile beraber yağlar hakkında bilinmeyenleri anlatmaya devam ediyoruz. Yine bir konumuz var. Sentetik yağlar sadece yeni araçlar için midir? Yoksa eski motorlara sahip araçlarda da, yani eski tip motorlara sahip araçlarda da kullanılabilir mi?
Eğer kullandığınız sentetik yağın viskozite aralığı eski aracın viskozite aralığını karşılıyorsa, yani bugün eski araçlar 60 öncesi üretilen, 70 öncesi, 80 öncesi üretilen araçlarda bir 0,40 yağ kullanmanız tabii çok mümkün değil. Ama sentetik yağlarında 10-60'a kadar veya 20-50'ye kadar olan viskozite aralıkları var. Eğer viskozite aralığı o motorun üreticisinin o senelerde önerdiği viskozite aralığını karşılıyorsa kullanmamanız için hiçbir sebep yok. Aksine bu yağlar o motorları daha iyi koruyacaktır. Ve de kullandığınız sentetik yağdan dolayı da motor yağı değişme periyodunuz işte 10.000 kilometreden 20.000 kilometreye veyahut 5.000 kilometreden 10.000 kilometreye çıkacaktır.
Burada Castrol Edge Sport diyor, 10W60 viskozite aralığı.
Evet.
Özellikle şunu merak ediyorum ben. Bu viskozite aralığı kaçtan kaça kadar uzanıyor? Yani en düşük kaç, en yüksek kaç? Bir de mesela bu Edge Sport diyor. Yani sadece spor otomobiller için mi yoksa bu eski tip motorlara da böyle bir yağ kullanabilir miyiz?
Özellikle bu elinizde olan yağ 10-60. Özellikle eski motorlarda çok rahatlıkla kullanılabilecek bir yağ. Bu neredeyse viskozite endeksinin en açık olduğu yağlardan biri. Ben 10-60'tan daha geniş viskozite aralığına sahip bir yağ pek duymadım. Birkaç markanın ürünü var. 10-60 dediğimiz yağ mesela rahatlıkla her türlü eski otomobile kullanabileceğimiz bir yağdır.
Hı. Peki yeni bir araç aldık. Yepyeni bir motora sahip. Üzerinde sentetik yağlar var ve biz bunu belli bir periyoda kadar kullandık. Mesela aracımız 150-200 bin kilometre yol yaptı. Ve bundan sonra da motor hafif hafif eskimeye başladığını hissetmeye de başladığımızı söyleyebiliriz diyelim. Ama bu tabii daha ağırlıklı eski tip motorlarda. Çünkü yeni tip motorlarda artık bu ömür biraz daha uzadı. Biz eski tip motorlar üzerinde konuştuğumuzu varsayarsak yağda herhangi bir değişiklik yapmaya gerek var mı? Yani gerek viskozite oranında ya da gerek sentetik mineral değişiminde.
Şimdi bu çok teknik ve çok spesifik bir konu.
Yani belki ufak değişiklikler yapmak gerekebilir ama bunu mutlaka o noktada uzmanına sormanız gerekir. Çünkü motorun yıprandığını nereden anladığınıza bağlı. Motorunuz yağ yakmaya başladı veyahut yağ tazyimi düşmeye başladı. O süre içerisinde mineral yağ mı kullanıyordunuz, sentetik mi kullanıyordunuz? Kullandığınız iklim koşulları nelerdir? Üretici firmanın önerdiği yağ nedir? Bunların hepsinin bileşkesiyle ufak tefek değişiklikler, yani bu da viskozite endeksini 5 maksimum 10 değiştirecek gibi ufak değişiklikler, yani 10-50 yağ kullanırken 10-60'a çıkmak veya 10-40 kullanırken 10-50'ye çıkmak gibi veya tersi gibi durumlar olabilir. Ama bunlar belli kurallarla, belli kavramlarla anlatılabilecek değişiklikler değil. O günkü şartlara göre bu işten anlayan bir servis mühendisinin veyahut madeni yağlar mühendisinin önerisine göre bu tip değişiklikler yapılabilir.
Ama daha önceki programlarda da söylemiştiniz. Bu tarz değişiklikleri aslında çok yapmamak gerekiyor. Çünkü yağ viskozitesini değiştirdiğimiz zaman motorun diğer altta kalan parçalarına da zarar verebileceğimizi açıklamıştınız.
Evet, onun için sizin sorunuzu zaten o şekilde cevapladım. Yani bir, sizin eski teknoloji motorlar diye söze başlamanız bu kavramı birazcık genişletti. İkincisi, farkındaysanız motorun yağ yakmasından mı kaynaklanıyor problem yoksa yağ tazyinin düşmesinden mi dedim. Bu da eğer motor yağ yakıyorsa, yağ tazyiği normalse demek ki motorun üst kısmında bir problem var. Yani pistonlar, sekmanlar, silindirler kısmında bir problem var. Böyle bir durumda yağ normalinden daha kalınlaştırmak, eğer motorun alt kısmı, pistonlar, kollar, ana yataklar, kol yataklar sağlamsa motora zarar verecektir. Ama tersi bir durumda motor yağ yakmıyor ama X, Y herhangi bir sebepten dolayı yağ basıncı düşmüş.
Yağ basıncı.
Bu yağ pompasının ömrünün gelmesinden de kaynaklanabilir. Kol yataklarındaki boşluğun artmasından da kaynaklanabilir. Böyle bir durumda ama tekrar altını çizerek söylüyorum, bu konuyla ilgili bir uzmanın tavsiyesi neticesi belki 10-40 kullanırken yağınızı 10-50'ye çıkarabilirsiniz. Veyahut ne bileyim yazların çok sıcak olduğu bir yerde yaşıyorsunuzdur. Motorunuzun yeni olduğu zamanlarda 3000 kilometrede, 10.000 kilometrede, 100.000 kilometredeyken yaz kış motor yağınızı değiştirmiyorsunuzdur. Ama belli bir dönemden sonra yağınızı Yaz koşullarına göre inceltmeniz gerekebilir veya tam tersi olabilir. Siz kış yazın daha ince bir yağ kullanıyorsunuzdur ama artık motorunuz çok yıpranmıştır. Artık yazın daha ince bir yağ koymaktan vazgeçebilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, bunların hiçbiri genel formülasyonu olan genel kavramlar değildir. Bu konuyla ilgili ihtisas sahibi olan kişilerin önerilerine göre çok ufak tefek değişiklikler yapılabilir. Ama yine de son 20 senenin ürünü teknolojilerde çok fazla bu değişikliklerin yapılması önerilmiyor.
Evet, bu araçlarda genel kural olarak şunu söyleyebiliriz. İlk günden son güne kadar, yani motor ömrünün son gününe kadar neredeyse aynı yağ kullanabiliriz. Ve herhangi bir problem varsa aracımızda bunu da uzman bir kişinin arızanın tam nerede olduğunu tespit etmesiyle en doğru şekilde çözmüş oluruz. Yani olayı direkt yağ bağlamamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet, Serdar Bostancı'ya teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Önümüzdeki hafta yeni bir konuyla karşınızda olacağız.
Yağ Efsaneleri sona erdi.